64. Yeah. Rospu yeah. çocuğu orospu çocuğu dedik ya niye banyıyoruz amına kodu kendisine soru sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma He ne yapayım şimdi bu saatte adam arayıp sen orospu çocuğu musun deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya Mantıklı adamın dedi Alo orospu çocuğu musun Evet Tamam yeterli O mı kaldırayım o zaman Okay so A What the fuck bro, <laughs> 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 Yüreğime indi Bilal Yüreğime indi Bilal Dedim, a geldi dedim, banlandık dedim <laughs> mandık dedim. Pipili Spiderman'dan korkarken başıma gelene bak ya. Aklım çıktı aklım. Bak şimdi bekle. O zaman. Okay, What the fuck? What the fuck? Oh, your belt. Serious, <laughs> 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 bring the beat, life like Journal. Us uh, young gang star for the kill switch. Jojo, pose, pose. abi de bu Ya bahaneden de bu oldu siktir git. O L zaman bir tane daha attım Kemal. Hayır, Poz çok ver, inceden da... atma. Poz vererek at. Aç. At. <laughs> Lütfen kıpırdama. Projeyi demişim bizim <laughs> orası. Orospu soyuyorsun. <laughs> <Orası. gülüyor> çok <gülüyor> inceden balladım ya. <laughs> Kaç abi? Abi kaç! Kaç! No, please don't kill me, Mr. Ghostface. I want to be in the sequel. Özgür, <laughs> abin gidiyor, yalnız kalıyorsun. Adam gibi gidip de para gibi dönme abi. Arkadaşlar. <laughs> Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor. Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor. Oo mis mis. Ay mis mis şuraya bir gidip yiyelim be. Güzeller, güzel. Bir gidip yiyelim lan şundan. Hmm. Ay bak ağzım sulandı. Ağzımız sulandı be. Onun tadı orada da <laughs> kardeşim. <gülüyor> Onun tadı orada. Siz ne anlarsınız? Bak sadece gerçek gurmeler anlar ya. Hey. Hey. Hey hey. Sakla, yeah. Abi bu ka kaç numara bu? Abi sen kaç numara kaç numara ya? Ben abi 44 falan diyorum. Abi burada var 44. O mu var? Buyur abi. Bu nasıl bir taktik abi ya? Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar çarşısı. Anlatabildim mi? Toplam manifaturacılar çarşısı. Anlatabildim mi? Nice job. 200 tamam. <tamyon>. 300. <coughs> buna kadar Buna kadar 200. Ne yapıyor ikisi? 300. <laughs> abi bu ikisi nasıl üçlü yapıyor? Ya, terim matematiğine kurban olan ben. Yanlış hesaplıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var. Mehmet ya bu. Yemin ediyorum Mehmet bu. Nerede? Şimdi bu 200 değil mi? 200. Ne yaptı? <laughs> evet, 50. Ne yaptı? 300. Ha, lan, ha. 300. Ani, ha. bak. Allah niye böyle oldu? Kalk <laughs> bir daha. Şaplakçı değil mi bu? <laughs> O düzülür mü hiç? O kim lan bunun? Okşu okşu Azize Ya Allah aşkına bir şey sorabilir miyim? erkek erkek berberlerinde gerçekten böyle mi? Yıkıyorlar sizin kafanızı. Bu ne? Samet Özdemir o kadar şey değil. <laughs> Bu derece değil. of! Oh! <laughs> Ufoo <laughs> <laughs> Tamam kardeşim seni de sabancılara veririz Ha <laughs> Seni de sabanca. Tamam kardeşim tamam sen de sabancılarda kırsın tamam Al koçlara veririz seni de tamam kardeşim tamam Merak etme. <laughs> Söylenti yayıyorlarmış. <laughs> Oha bunu hemen triggerlanıp coşanlar olmadı mı bu videoya? <laughs> Şu videoya Allah aşkına. <laughs> ya bu kadar fazla artık. Hiç <laughs> Yapanlar olmadı mı? Çok seviyorlar biliyorsunuz hemen. bir köpeği sosyal yaşamda görmüşümdür. Bu kadar da paslama artık. Babayla mı uğraşacağız? Ben onu Normalde böyle ufak sorunlar yapmayız. Bu arabalar tersi olur. Yoksa altın çoğuzlarız diye hangi Eray, oyun lan. Barkut burada gel. Eray Barkut burada gel. Banyo Bu oyun Allah aşkına. Yukarı çık yukarı çık. Ay bak senin başınız çıkar. Tamam tamam sakin yani. ol sakin ol. Bunlar sahtekar. Üç kağıtçı milleti dolandırmaktan başka bir şey değil. Ne? Tanış mı senin? Eşim oluyor. Herkesin fikir e, ayrı. E, eşiniz mi? He ya, he. Yani. Baş... Partili koyar. Ama tuyla benim tartışma. <laughs> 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 Devor değil ya o. Devorm yeni map nasıl Enes? Oğlum bunun Türkçesinin çevirisini biz yapmadık mı lan? E biz yaptık. Beta adamı daha. Betada da donuyor oyun takılıp kapanıyor. Okey tamam teşekkür ediyorum. Ben de diyorum yani. Malumunuz arkadaşlar Türkçeleştirmesi çok sevgili Acil Stüdyosu sahip Devor oyunu O yüzden biz yeni map geldi mi? bir şey geldi mi oldu mu, oldu mu hemen giriyoruz. Şu an betada bazı sıkıntılar varmış. Biz yüksek ihtimalle normal halinde bekliyoruz şu anda. Tam çıkmasını bekliyoruz. <laughs> Flörtün Karen Klein iç çamaşırının yanında benim Seher Yıldız baksırım. Yok <laughs> yok. Yo.

On these glasses and you'll enter the world of the game. Tough işte, işte sana Benim kollar çıkmış ya, ya kusura bakmayın da, vallahi. Eğlendirmeye aktiflik kasasın tamam. Bir bir tane dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda gir youtube'a ben kafasını sikiyorum. <laughs> <laughs> Neyse ben Mehmet bizim çete ilk geldiğini. Ah. Oh no no. Oh no no. Oh nos no. oh, no, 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 no. <laughs> perro. Nos vemos. Ay yani. <laughs> ben bu burnu yaptıracağım ya. Bana ne lan? Yeter lan kendini sev sev bir yere kadar artık da. Yani ben yaptıracağım bu burnu. Ben bu burnu yaptıracağım. Bu daha şişireceğim. Bu gıdıyı jawline, mouthline, zortline, line, line, line yaptıracağım yani. Yeter lan. Yeter. Kendine barışmak bir yere kadar arkadaşlar. Kendimle savaşıyorum artık. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Aa, bakın benim ifade görüntüleri işte. İşte arkadaşlar ilk drug dealer sonradıktan sonra beni kapıdan polisler bu şekilde aldılar. Evet, gidiş benim gidiş şekli. <laughs> benim gidiş şekli hala şey, Orada ne oldu? Burada ne oldu Allah aşkına? Ha? kenardan araba geldi işte. İnşallah o arabanın götünü geri toparlarsın ya. Onun arabası var arabası değil mi bu? <laughs> Bir şahin değil ya. Değil. <laughs> Bir Şahin değil. Değil. Değil bir Şahin değil. Şarkı geldi. Çanakkale içinde aynalı selvi Kimimiz nişan Kimimiz <laughs> Ben çok kötü ediyoruz. Kimimiz nişanlı? Kimimiz evli? Gençliğime, gençliğime ya. Bütün evizyon şarkılarına baktık biz, birincimizi de seçtik. Bu çetin birincisi. En son kimdi? Aa adını unuttum. Ukrayna. Kal